Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi size iPad'imden birkaç oyunu göstereceğim. İlk şu oyunu kendim çizdim resmini. Şöyle. Şöyle bir gezegene giriyoruz. Burada ev var. Su bardağı. Sonra kalpten çiçeğe, çiçekten yaprağa, yapraktan şemsiyeye, şemsiyeden palmiyeye, palmiyeden e, sahile, sahilden kıza, kızdan karpuza, karpuzdan çileğe ve son. Böyle. Sonra hangi oyunu? Şunu oynayayım. Tamam. Şimdi kaybettik. Başka oyuna girelim.
Lena dikkat et, başına kırarsın.
Şurada yarım kalmışız. Devam edelim. Bu oyunu oynamanızı tercih ederim.
Şöyle hızlıca. Oy, zıplayamadık. Reklam. Reklam geldi. Geçelim. Reklamı boş verin. Neyse. Şuradan zıplayalım. Yine vuramadım. Geçtim. Bunlar çok zormuş. Şöyle çok kenardan geçmeye çalışıyorum. Beni itmesin diye. Hah, geçtim. Şuraya gireyim. Şu... Hop. Yapamadık. Şuradan geçelim. Şu gitsin. Şimdi geçelim. Ve yüz doksan lirayla bitirdim. Hop. Hop. Ve bitti. Tamam, şimdi ne oynasak? Şurada Puzzle Avatar World'ı göstereyim.
Bazu.
Hmm. Şurası evimi tanıtayım sadece bugünlük. Şurası şöyle bahçe. Burada araba var. Hamak. Koltuk, televizyon. Böyle. Burada hayaletler var. Okul eşyaları. Kostümler. Buzdolabı. Şöyle soslar, yemekler. Hızlıca gösteriyorum. Halı falan filan işte. Çaydanlık, fırın, tost makinesi, yemek masası. Sonra yukarı çık, şunu koyalım. Yukarı çıkalım.
Yukarıda şunları aşağı götürecek unutmuşum. Şöyle şeker oyun alanı burası. Şu hediye paketlerim. Şurada süs var. Süsü şöyle koyabiliyoruz ağaca. Burada kağıtlar. Şu balkonu açıyorsun böyle. Fotoğraf çekilme alanı. Burası bebeğin odası. Burası anne babanın odası. Şu anne. Şu çocukların, çocuğun eşyaları. Şöyle ışık. Kıyafetler. Yastıklar. Tekrar bir hamak, duş. Sonra tuvalet işte. El yıkama yeri. Bitti mi? Bu kadar. Sonra bu kadar işte. Sonra başka bir bakayım, göstereceğim. Göster. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sonra görüşmek üzere.